Ali'nin ilk iş günü heyecanını, Ayşe'nin merakını, Eren'in coşkusunu ve Selim'in mutluluğunu biz İşkur'da her gün yaşıyoruz. Çünkü her gün onlar gibi binlerce vatandaşımızı yeni iş imkanlarıyla buluşturuyor, ücretsiz hizmetlerimizi daha da ileriye taşıyoruz. 1946'dan bugüne ilk iş günümüzdeki heyecanla istihdamı korumak ve artırmak için çalışıyoruz. 81 ilimizde iş arayanla işvereni bir araya getiriyor, gerçekleştirdiğimiz iş gücü piyasası araştırmalarıyla işverenlerin ihtiyaçlarını tespit ediyoruz. Gerekli alanlarda mesleki eğitim kursları düzenliyor, iş arayanların niteliklerini geliştirmelerine yardımcı oluyoruz. İşbaşı eğitim programlarıyla katılımcılara mesleki deneyim kazandırıyor, kendi işini kurmak isteyen engelli ve eski hükümlülere hibe desteği sağlıyoruz. 2010 yılından bu yana sayısını arttırarak devam ettiğimiz istihdam fuarı ve kariyer günleriyle iş gücü piyasasında yerel dinamikleri harekete geçiriyor, sanal istihdam fuarları ve kariyer günleriyle de iş arayan ve işverenleri dijital ortamda buluşturuyoruz. Ayrıca staj yapmak isteyen öğrencilerle stajyer arayan işverenleri İŞKUR Staj Portalı'nda bir araya getiriyoruz. Herkesi kapsayan iş ve meslek danışmanlığı hizmetlerimizle iş arayanların uygun işlere yerleşmelerine, işverenlerin aradıkları çalışanları bulmalarına, gençlerin de kariyer planı yapmalarına yardımcı oluyoruz. İş kulüpleri ve engelli iş koçluğu hizmetlerimizle özel politika gerektiren gruplara yoğun danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Bunların yanında kendi istek ve kusuru dışında işini kaybedenlere işsizlik ödeneğiyle gelir desteği sağlıyor, kapsayıcı teşvikler ve desteklerle istihdamın artırılması ve işsizliğin azaltılması için çalışıyoruz. İlk iş günümüzden bugüne hedefimiz çalışarak büyüyen Türkiye.